Adem Hocam, geliştirdiğiniz füze savunma sistemi özellikle bölgemizdeki dengeleri değiştirecek nitelikte. Yanılıyor muyum?
Doğrudur. Yeni gök kubbe projemiz tüm yurdu dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı koruyabilecek.
Etrafımızdaki ateş çemberine karşı güvendeyiz diyebilir miyiz yani?
Diyebiliriz tabii ki. Üstelik sadece bugün de değil, nesiller boyunca. Sıfır hatayla tüm...
Sıfır hata diyor herif. Bu ne demek biliyor musun?
Ne?
Bizim sistemi çöp ediyor demek. Bu adamı da projesinde almak zorundayız. O yüzden senden ciddiyet istiyorum. Bunun geri dönüşü yok. Kiminle istersem onunla çalışacaksın. O kadar.
Kimle?
Aa, çok pardon, pardon. Ah. Ceylin'im.
Babacığım, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Asıl siz nasılsınız? Güzel torunum nasıl?
Dede, ne zaman geleceksin? Seni çok özledim.
Birkaç güne oradayım, bir değişiklik olmazsa. Bir sorun yok, rahatınız yerinde değil mi?
Yerinde yerinde. Yerinde babacığım, iyiyiz. Seni özledik sadece. Kuş uçurtmuyorlar güvenlikler. İçin rahat olsun.
Dede gel artık. Gel artık.
Aman kızım, siz iyi olun da.
Merak etme baba. Torunun da iyi, keyfimiz yerinde. <laughs>
David, sonunda yolun buraya düştü ha?
Huyum kurusun. Cehennemden uzak kalamıyorum. Sen asıl kendini düşün. Yolcuyu elinden kaçırdın. Şimdi hiçbir gücün kalmadı.
Güçsüz kaldığımı hatırlatmak için mi aradın beni?
Yolcuyu geri almak istediğini biliyorum. Sana teklifim, bize yardım et. Ben de sana yolcuyu geri alman için gereken desteği vereyim.
Güzel teklif.
Anlaştık o zaman.
İstanbul yolundayım.
Bekliyorum.
Ön kapı iki kişi.
Yan bahçe. Hedef 3 hareket halinde.
Arka kapı iki kişi. Güvenlik sistemi devre dışı bırakıldı.
Başlıyoruz.
Havuz başı temiz. İçeri girebilirsiniz.
Pelin! Sakin, sakin. Pelin sakin ol.
Anne, anne.
Tamam tamam, sakin olun. Kızıma dokunmayın ne olur.
Al. Al şunu al.
Pelin,
Al.
Yürü, yürü.
Pelin. Korkma anneciğim, korkma.
Bırak beni.
Yürü, yürü.
Tamam korkma anneciğim.
Anne korkuyorum.
Hadi yürü.
Sesinizi çıkarmayın yoksa ikinizi de öldürürüm.
Korkma tamam mı? Merak etme, ben senin yanındayım tamam.
Yürü, yürü, yürü.
Korkma. Anneciğim korkma, merak etme.